Merhaba arkadaşlar. Ben Turan. Zaten beni biliyorsunuz. Uzun zamandır video atmamıştık arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte yeni içerikler başlatıyorum biliyorsunuz ki. Bugün Minecraft yükledim ve arkadaşlarımla Minecraft ama Nether'da mahsur kaldık oynuyoruz arkadaşlar. Videonun konusuna geçmek gerekirse arkadaşlar. Bugün
Ya tek o tek.
evet. Bugün sizinle birlikte Nether'da mahsur kalacağız arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi envanterim tamamen boş. Burada görebilirsiniz. Hiçbir şekilde envanterimde bir şey yok. Şimdi bizim Monstereto arkadaşımız,
Evet ben yani zombi kafa olan.
evet, zombi kafalı arkadaşımız bize Nether'da sandıklar bırakacak ve biz de o sandıkları bulup dünyaya dönmeye çalışacağız. O sandık işi yemek olacak, obsidyen olacak, çakmak olacak. Yani Nether'a dönmek için her eşya olacak da bana kim o kadar...
Yani hadi sadede gel ya hadi.
Hadi hadi.
İlk çıkan kazanacak işte, hadi başlayın.
Evet, ilk çıkan da kazanacak.
Let's go.
Bu arada ben ölüp tekrar doğmam gerekiyor. Şu domuzlardan uzak dur bu arada. Nedir domuzlar? Cehennem domuzları. Hadi. Neredesiniz şu anda?
Başlayın, birazdan ipucu gelecek, söyleyeyim ben size.
Tamam. O zaman ağaç keserek başlayacağız. Nerede?
Bunlar dalıyor, saldırıyor yani domuz adamlar.
Yapacak bir şey yok.
Birazdan.
Hoglin ne ya? Hoglin ne? Hoglin diye bir şey mi var?
Evet. Zoglin de var.
<laughs> Çok saçma ismi varmış ya bunun.
Spamda yağıyor. Oradan yukarı çıkın bir.
Ne?
Sandığı buldum. 64 obsidyen.
Oğlum 64 obsidyen. Vereceğim biraz bize.
Obsidyen.
Vereceğim biraz bize bir tane. Biraz vereceksin.
Çok oksijen mi? O kadar mı koydun sandığın içinde? Çok fazla.
Oğlum videonun başında.
Yok la, ben obsidyen mi koymuşum, pardon. Oğlum ben elmas koyacaktım, pardon karıştırmışım.
Nasıl karıştırdın?
Pardon ya. <laughs> O zaman bir daha.
Arkadaşım
Ya Deniz.
yaratıcılık moda geçiyor yalnız bu arada. Diskalifiye olacak.
Diskalifiye ederim bak seni ha.
Yaratıcılık moda geçiyor adam. Ya Gidin bir işinize ya. Cave neredesin sen Cave? Mos, Civciv sen bu arada bir tane daha sandık koy da. Bizim de ihtiyacımız var. Biraz yemek koy, bir şey koy. Bu arada o obsidian koyun olmadı yani baştan.
Koyuyorum zaten.
Baştan olmadı yani bu.
Yok, ilk baştan olmaz.
Evet. Bence onu saymayalım.
Kanka.
O gelişini.
Tamam.
Bak. Bak. Civcivden sandığa bir tane demir koymasını isteyeceğim. Ve bakın ne olacak. Hemen bitecek yani video, bakın şimdi. Kanka bir şey diyeceğim. Sandığa.
Hazır mısınız?
Evet hazırız. Sandığa bir tane demir koysana, demir. Demir külçesi.
Tamam.
Hadi ipucu gelsin artık ya. İpucu
O zaman ipucu 3 saniye say şimdi. 3 saniye gel say.
3, 2, 1. İpucu ağaçların altını kır. Ağaçların hangi ağaçların?
Ama spamdaki ağaçların. Spamdaki ağaçların.
Aa, ben de öldüm. Oraya geliyorum şimdi. Bu ağaçlar değil mi? Bu ağaçlar. Bu ağaçlar.
Durun.
Hani yok.
Bu ağaçlar. Bu ağaçlar.
Lan lav çıktı.
Bu ağaçlar.
Bizi lavın oraya ışınladı.
<laughs> Yangın çıktı. Deniz çok yakındı.
Şu ağacı diyor değil mi? Beni de oraya ışınla, beni de oraya ışınla, beni de oraya ışınla.
Oo ya Deniz yine buldu. 8 tane daha adamın obsidiyeni oldu.
Hadi bu sefer bana yakın koy hadi.
Tamam. <laughs> Git lan.
Beni görmüyorsun bak, ben şu an
<laughs> Allah Allah. Ben sandığın yerini değiştireyim ben. Ya bak Deniz diskalifiye olacaksın.
Bir şey diyeceğim Deniz, neden hile yapıyorsun?
Şuradan yukarı.
Aa, aa! Oğlum vurma lan bize.
Oo.
Evet. Evet.
Hazır mısınız? Geliyor birazdan ama.
Ha, bana neden vurdun?
Obsidian'i bulacaktım.
Hazır mısınız? Geliyor.
Evet hadi. Hadi gelsin hemen. Hemen gelsin ama. Hemen gelsin. Hemen gelmesi lazım.
Bekle.
Hemen gelebilir mi acaba?
Bunu alan bu arada kazanmıştır. Sadece çakmağı eksiktir.
Hangisi hangisi? Mekan.
Sandığı diyorum, sandığı.
Nerede? Bir ipucu alalım lütfen.
Alacağınız şimdi ipucu lütfen. Dur sizi ışınlayacağım. Çünkü yapamazsınız.
Ben kaybedeceğim galiba ya. Ben vallahi kaybedeceğim galiba. Harbi. Ben Benten mi izliyorum? Deniz bir şey diyeceğim. Bana bir tane demir atar mısın? Bana bir tane demir atar mısın? Bir tane. Eyvallah. Bakın şimdi. 2000 IQ bu arada. O demiri atmakla bu arada çok büyük bir salaklık yaptım. Şimdi benim çakıllara ihtiyacım var. Acilen çakıllara ihtiyacım var. Çakıl alabilirsem portalı yakacağım ve geçeceğim. Aha çakıl çakıl çakıl. Hemen al çakılları.
Bak şey geldi, bir şeyler geldi. Çakılda çıkartmak yok bu arada, yasak o.
Neden yok? Ne, öyle bir şey yoktu ama.
Sandıktan kazanacaksınız. En son sandıktan.
Nerede?
İpucuya bakın, ipucuya sonra lava gidersin. Fuat abi sen. İşine yarar bak. Deniz yine gidiyor. Sonra diyorsunuz ki arkadaşına çok şey yapıyorsun. Fuat abi sen yukarı çıkacaksın da lava ipucu yoksana.
Ortasına bak lan. Ortasına bak lan mı? Ne demek lan o?
Lavanın ortasına bak lan. Al sonra diyorsunuz ki ben hile yapıyorum ben.
Aa! 2000 IQ. Aferin lan.
Ama buralarda bir zorluk var. Ne zorluğu biliyorsunuz mu?
Oğlum lan oğlum çocuk beni kendisi.
Ha ha ha. Yok ben iteledim. Ben altınızı kırdım. Zorluk var dedim ben size.
Hadi beni tekrar yanına ışınla.
Şey yok galiba.
Ben tekrar ışınla şimdi oraya. Işınla ışınla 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 ışınla.
Ya ışınladım ya oraya seni.
Yo ışınlamadın, yalan söyleme.
Yine
Yalan söyleme. Işınlamadın.
ya Deniz geri geldi, sen gelmedin.
Ha tamam. Tamam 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 tamam. Buldum. Tamam. Alt kırmak yok yalnız. Alt kırmak yok.
Yo ben dedim o oraya giderken zorluk var kardeşim.
Ah!
<laughs> Bak bu sefer ben yapmadım. Ben yapmadım sen.
Ya sen yap.
Aa, almamış obsidyenleri. <laughs>
<laughs> İşte böyle yapılır. <laughs>
Bu da böyle yapılır. <laughs>
Tamam. Siz
Beni niye düşürüyorsunuz?
Gel gel, üzüldüm sana, gel gel. Gel al craftingler sana.
Aa! Oğlum
God Bridge yapıyorum bu arada, fark ediyor musun şey yapar?
Deniz beni sürekli öldürecek misin böyle gelip gelip? Ya yeter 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 bak. Ya yeter ya. Ya yeter.
Deniz dur.
Yemek var mı?
Sana olmaz mı?
Tamam tamam. Şimdi tamam. Portalı açıyorum hazırsanız.
Çakmağı ben vermeden alamazsın.
Alırım.
Son sandıkta çakmak var. Son sandıkta çakmak var.
Tamam. Hadi sandığı koy.
Arkadaş bulursanız sizindir.
Sandığı
Koyacağım şimdi, bekleyin.
koy hadi video bitsin hadi. Hadi ben kazanacağım bu arada kesin bu arada. Ama keşke şu çakıllardan düşürmeye çakıllardan yok.
İlk önce giden kazanacak.
Hadi bakalım.
Sadece çakmak koyuyorum bak.
Ben bu arada malım ya. Şuraya neden? Bekle lan, ne yapılabiliyormuş? Acaba nasıl yapıyorduk o şeyi? Aa böyleymiş. Aa ne yapıyorsun? Yapma. Vurma. Ya dur. Şimdi setlerimi hazırlayayım da ben şimdi.
Hazır mısınız? İpucu geliyor ama sizi TP'lemem lazım.
TP'leyeceğim tabii bize.
Hop.
Nerede ipucu? Söyle bakalım bize ipucunu. Aa, hadi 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 hadi.
Yukarı bak. Yukarı, en yukarı.
En yukarı bakıyorum. Allah.
Oo, Deniz hazırlık. Deniz gördü. Yok, gördü mü? Gördü mü? Gaming Blue bitti. Deniz gördü. Deniz yo. Gördü. Fuat abi yetişiyor mu? Yok. Deniz aldı mı? Bilmem. Alıyor mu? Arıyor mu?
Ya aga yani koyduğu yere bak ya. Ben alamayacağım galiba.
<laughs> Aldı ve kaçtı. Aldı ve kaçtı. Deniz X.
Deniz.
<laughs> Fuat ALTINOLUK.
Tamam o kazanmış olabilir.
Bir de vurmak diye bir şey yoktu ki.
Ew.
Yo ben vurdum.
Vurmak.
Ben. Aa ben Cave ya.
Oo, Deniz X hazırlıklı gelmiş.
<laughs> Ben yanlışlıkla vurdum sana bu arada.
Speedrun yapıp gelmiş.
Vallahi yanlışlıkla vurdum.
Oo, parkur yapıp gelmiş Deniz X ama benden kaçamazsın.
Tamam. Ama çakmağın onda olması Oyunu onu birinci yapabilir ama ikinci ve üçüncü de olacak burada.
Şimdi.
İkinci ben olacağım.
Evet bir daha evet şimdi Deniz gitti an başlıyor. İlk şakıldan alma şeyi.
Hadi. Hadi. Aç portalı. Aç portalı. Aç portalı. Ben geçeceğim çünkü. Aç portalı bakalım açabilecek mi? Aç. Açsana portalı lan. Ne yapıyor şu an?
Bence bir şey yapıyor da ben anladım.
Ne yapıyor anlamadım ben. <gasps> Ya kendisine portal açacak o, ben anladım.
Ben anladım.
Onun peşini bırakma. Onun peşini bırak. Allah belanı versin. Aa!
Gitti mi?
Sanırım gitti. Gitti dünyaya değil mi o büyük ihtimal? Şimdi. Yok ya, yenilgi. Yapamadık, yapamadık. 2 1 başlıyoruz.
Başla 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 başla.
Abi ne daha
Messi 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 Ankara Messi Ankara Messi Messi.
<laughs>
ben yendim.
Oy! Cave bitti.
Bir dakika.
Cave kazandı.
Az önce ben ama ya ama en
Ben kazandım. Okey, o zaman şimdi birinci Deniz, ikinci Cave yani ben, üçüncü de Fuat.
aynen öyle. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. O gün de bu arada bana saldırı dursun. Sonraki videoları da kaçırmayın. Görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.